Arkadaşlar hepinize merhaba. Açık Kaynak kanalımıza hoş geldiniz. Programımızı ilk açtığımızda bize her zamanki gibi kullanıcı sözleşmesini istiyor. Hani bunu da onaylayacağız mecbur yükleyebilmek için. Continue'ye devam diyoruz. Ardından bizden verilerimizi paylaşmamızı istiyor. Hani açık kaynak kodu olduğu için geliştirmemize yardımcı olur musun tarzında biz göndermeyeceğiz. Sonrasında yükleme ekranı geliyor. iki bin yirmi nokta üç şu anki son versiyon yüklendi gördüğünüz gibi. Arka plan yüklemesi de tamamlandı. Yavaş yavaş I D E'miz kendini açıyor. İlk açtığımız için biraz yavaş ilerliyor. Sonra project açma kısmı sayfamız geldi. İsmini değiştirmeyeceğiz. Direkt create kur diyeceğiz. Herhangi bir başka değişiklik yapmıyoruz. Projemizi hiç kur, kurduk. Ortamımızda açacak şimdi. Tamam. Şu an ekranda sadece bir ipucu veriyor. Bunlar şimdilik ihtiyacımız yok. Kapatıyoruz. Sağ altta da gösteriyor. Tamamlanmak üzere. İlk projemiz açıldı arkadaşlar. Arayüzümüz bu şekilde. İlk proje sayfamız nasıl açılıyor onu göstereyim. Şu kısımdan zaten bizi bu şekilde karşıladı ama kapatıyoruz bu main kısmından. İsterseniz şu file'dan New Scratch File diyebilirsiniz. Yani kısa yollardan birisi bu. Burada Python'ı bulacağız. Bu şekilde açabiliyoruz. Zaten yeni sayfamız açıldı gördüğünüz gibi. Ya da New deyip yine aynı şekilde Python file diyoruz. İsimlendirip Enter'a basıyoruz. Aynı şekilde aynı sayfaya ekledi. Onun dışında şurada gördüğünüz Scratch'e sağ tıklayıp New, New Scratch File deyip yine Python'ı tıklayıp açabiliyoruz hepsini. Bunları kapatalım şimdi. Şu kısımdan da benim önce çalışma yaptığım sayfalar var. Şöyle kapatalım. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde açabiliyoruz. Ayarlar kısmından ben videoda atlamışım ama bu temamızı isterseniz beyaz açık kullanabilirsiniz. Ben koyu tema kullanıyorum. Tekrar göstereyim onu. File'dan Setting'de ayarlar kısmımıza geldiğinde direkt açılan sayfada ilk theme yani tema kısmında Darcula var. Yani şu an benim kullanmış olduğum koyu tema. Orada iki tane farklı açık renk var. Ben onları göstereyim size. Gördüğünüz gibi yazmış olsak renkler bu şekilde. Tekrar ben değiştireyim.
Çok da fark etmedi iki beyaz tema. Dark'la az önceki, bir de high contrast var. Hani belki sevebilirsiniz ama biraz gözümü alıyor benim. Ben en çok az önceki Dark'la karanlık temasını beğeniyorum. Bunu buradan kapatalım. İlk proje sayfamızı bu şekilde açıyoruz arkadaşlar. Bu dersi şimdilik burada tamamlayalım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.